Evet. Bilin bakalım ben ne yaptım. Dünkü çamaşırlar, süpürgeyi bile toplamamışım. Burada çamaşırları attım. Bunlar katlanacak akşam artık. Arkadaşlar ben ne yaptım? Ben çekim yaptım. Halıyı serdim. Yumurta topladım. Bahçeye indim. Çektim. Ve içeride onları editlerken sildim. Başardım bunu. Böyle arkadaşlar. Ne diyeyim artık kendime bilmiyorum vallahi. Nasıl becerdiysem sildim editlerken. Ördeklerim yumurtlamıştı. Onları toplamıştım. Size çekmiştim yumurtalarını. Bahçeye girişi güzel atıyorlar yumurtaları. Ben de topluyorum onları. Hoşuma gidiyor orada bulmak, burada bulmak. Onları falan çekmiştim. Size bu halıyı yıkadım, sererken çekmiştim. Size merhaba demiştim. Şimdi yeniden gene merhaba diyeyim size. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benim böyle küçük yaramazlıklarım oluyor işte. İş yapayım derken başka bir şey yapıyorum tabii. İnşallah bu çektiğimi de silmem. Böyle arkadaşlar işte. Hava yine böyle kararıyor, kararıyor, sanki böyle bir bulutlanıyor. Böyle arkadaşlar. Oturayım yerime yine. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim de zarar da yaptım yani iyiyim diye. Böyle. Anlatmıştım bugün neler yaptığımı da anlatmıştım, yapacağımı da anlatmıştım. Bugün salı arkadaşlar, yine günlerden. Karacabey'e gitmeyi planlıyorum. Pazara bakarız. Marketlerden alacak bir şeylerim var. Bir de taksit yatıracağım. Hepsini liste yaptım. Unutmayayım diye, yoksa unutuyorum. Bak taksit kaç haftadır gidiyoruz. Unutuyorum hep. Mesaj gelmiş ödeyin diye. Kızım kendine tencere takımı almıştı. Onun taksiti vardı bak. Bir ay olmuş demek ki. Bir ayı geçti hatta. Onun taksiti var. Onu yatıracağım bugün. Unutmayayım. Eşim de işi varmış sabahtan. Öğleden sonra gideriz dedi. Öyle yapacağız herhalde. Öğlenden sonra gideceğiz. Onları falan öteki videoda hep anlatmıştım ama tabii ben onu katlettim. Böyle halımı yıkadım. Çok temiz olmuş. Güzel olmuş. İnşallah kurur. Bugün de yağmur yağmazsa kurur inşallah. Böyle arkadaşlar işte içeri gideyim bakayım. Şimdi mutfağa girişeyim, işleneyim. Size de çekerim. Müsait olursam. Ya da eşim seslenirse hadi gidelim diye her işi bırakıp gideceğim, geleceğim, dönüşte yaparız artık. Öyle vallahi işte. Bakın bizim köy. Bizim mahalle daha doğrusu.
Hayvanlara yazık be. Böyle bu yoldan her şey geçiyor işte, tırlar, kamyonlar, böyle konuşurken konuşamıyorsun. Sesten, tozdan, pislikten. Böyle. Karşısında o selvi ağaçları olduğu yer mezarlık, köyümüzün mezarlığı. Böyle bakalım, görüşürüz yine. İşlenmeye. Evet, Karacabey'e yakınladık, geldik artık. Bay bay de. Burası Trakya Birlik Yağ Fabrikası. Karacabey'deyiz. İşlerimizi hallettik. Çıkacağız artık, gideceğiz. Eşim karpuz bakıyor. Karpuzcu var. Karşı. Şu fırından da ekmek alacağız. Allah kısmet ederse evimize doğru yollanacağız artık. Aldı galiba. Almış.
Her şey çok pahalı. Her şey ateş pahası. Mantar 50 lira. Almadım. Geçen hafta almıştım, dedim almayayım bu hafta. Kiraz 25 lira, 30 lira, çilek 25 lira. Bilmiyorum yani, yaz geldi, her şeyin zamanı hasat oluyor ama hiçbir şey şey yapmıyor yani, ucuzlamıyor. Paraya girdi, pazara girdin, elinden parayı düşürmüşe dönüyorsun yani. Bilmiyorum ne olacak, nasıl gidecek bu halimiz. Bilmiyorum, millet memnun hayatından. Hayırlısı olsun artık. Yapacak bir şey yok. Bir şey yemeyeyim. Ya ne diyorlar ona? Telif hakkı istiyorlar bir de. Aşağı iniyoruz. Gidiyoruz artık. Bitirdik işlerimizi. Eve yorulduk. Yoruldum yani ben gezerken. Her şey diyorum ateş pahası. Mantarın kilosu 60 lira Abdurrahman.
Doğru.
Almadım. Geçen hafta yedik hadi dedim. Bu hafta da almayayım. Bakın girişinde böyle heykellerimiz var. Karacabey'in. Yolumuzu bulduk artık. Köyün yoluna gideriz artık. Kümese geldik.
Bak bu yanda İncir alını süsleri yaptım şöyle.
Ha.
İncir de çok güzel incir ha.
Bahçe büyük olsa ek ama.
Şu üzüm de çok güzel üzüm. Bak asma yaptım.
Civcivlere geldik.
Ahmet nasıl basıncı?
Bakın bizim civcivlerimiz. 10 gün oldu bunlar geleli. Büyüdüler. Çok küçükken gelip çekemedim o zaman. Pişt, pişt.
Bakın. 25.000 tane bu kümeste var. 25.000 tane diğer kümeste var. 50.000 tane tavuk bakıyoruz 45 günde. Kesimlik, etlik yani marketlerden aldıklarınız tavuklardan. 45 günde bir çıkıyordu tavuk. Ahmet ne yapıyorsun?
İyi,
İyiyiz biz de.
Bu demirlere kadar Karahanlar bunlar ayrı.
Bunlar daha mı iri?
Bunlar büyük onlar evet.
Evet. Cinslerinden mi acaba?
Evet.
Bunlar genç, bunlar biraz yaşlı.
Bunların anneleri yaşlı, ötekilerin anneleri genç. Yumurta ufak olunca civciv de ufak çıkıyor.
Evet. Çok fark var ama.
Yani
Bunlar geldiğinde 44 gramda, onlar 32 gram.
bir kere uyurken fotoğraf çektim ben.
Böyle paket taş yerleştiriyorlar. Çalışmalar var hep. Ama hiç güzel bir şey yapmıyorlar yani. Hendek kandak yamuk yumuk. Hayırlısı Allah'tan. Ne kaç gün dayanır bilmem.
Kontrol yok.
Bakan yok, kontrol eden yok. Başında duran yok.
Üzerinden araç geçerken daha çöküyor.
Evet. Annem nereden çıktım şimdi? Eve gidiyor. Pazardan bir şeyler almış kardeşim, bana verdi. Şimdi geri dönüyorum. Dünürüm de bezelye bırakmış anneme. Bezelye getirmiş bana versin diye. Bezelyeleri aldım. Eve gidiyorum. Şu karşıdaki iki katlı evler annemlerin. Gidiyorum işte bakalım. Camimiz. Şu karşıdaki iki katlı bordo olan evler de bizim evlerimiz. Evet, halıya bakayım bakalım kurumuş mu halımız.
Kurumuş. Halimiz kurumuş. Mutfağın yerini sileyim de alırım. Evet, bahçeyi temizliyorum. Şu çırpıları yakayım, bir daha kazarız buralarını. Şunları yakayım, bitireyim. Bir daha aşağı indikçe indikçe buralarını kazacağız hep. Fasulyelerim çıkmış. Onlar ottan ayrılsınlar. Bakın fasulyelerim. Ondan sonra geç oldu ama geçmiş açık şuralara. Şu sopayla gösterdiğim yerlere de bamya ekeceğim. Burası boşalacak, açılacak. Buralara bamya ekeceğim. Öyle. Bir ateşi toplayayım da. Evet, şimdi de bunları toplayacağız. Çürük kayısıları. Başlamışlar nasıl? Merhaba yani. Ben yine geldim terasıma. Size bu sefer kapanış yapmaya geldim. Bugün bayağı hareketli geçti. Bahçede işlendim. Kaloriferen geldikten sonra ateşi yaktım, çırpıları yaktım, temizledim orasını. Artık aşağı indikçe indikçe kazarım, otları temizlerim. Dediğim gibi bamya ekeceğim. Ondan sonra kayısı çürüklerini topladım. Kayısıları ağaçtan topladım, biraz komşulara verdim. Yanında amcamlar var. Onun yanında Ülker ablamız var. Onlara verdim biraz işte datsınlar diye. Ama nedense kayısılarımız ağaçta çürüyor, dökülüyor da. Öyle işte arkadaşlar. Böyle yani kapanış yapacağım şimdi. Daha işim bitmedi. İçeri girince bezelye ayıklayacağım. Ondan sonra daha o iş de var. Hayırlısı olsun bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yarınki vlogda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi akşamlar. Bu arada 80 kişi olduk. Teşekkür ediyorum hepinize.